Babam anamı nalbantlıktan almış. seksen yaşındayım ben. Babam nalbat, dedem nalbat, emmim nalbat, emmim nalbat. Hastane işte nalbant ustası.
Toynaklı hayvanların tırnaklarına yıpranmayı önlemek amacıyla nal çakanlara nalbant, yapılan işe de nalbantlık deniyor. Aşınmalardan korumak için eski zamanlarda yük hayvanlarının ayaklarına çul, kalın bez, keçe ve köseleden yapılan ayaklıklar geçirilirmiş. Çabuk eskiyen bu malzemelerin yerini zamanla madeni
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
nallar almış.
Hacı emmim kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldin, sabah geldin.
Bizim atın ayaklarını alınacak.
E, kim tutacak ayağını?
Onu Mehmet Ali tutar.
Ben takımları getiririm, nal Olur.
Tamam, onu bir zahmet oraya oraya gideceğiz ama bu sefer.
Reçber evveli düyen sürerdi. Beygirin aladırdı. Beygirin sekiz ayağı bir düyen yerine geçerdi. Şimdi o düzenle öldü. Patos çıktı. Patozdan sonra döver biçer çıktı. Gidelim yere harp biçtirip alıp gelip koyuyor. Atı ne edecek köy yerine? Öküz vardı. Bin çift öküz çakardık. O öküz işi öldü. Yok. Çatal boyunduruk takıldı kaldı burada. Öküzün resmini şimdi fotoğrafında görüyoruz. Kasap dükkanında görüyoruz. Nalbat dükkanının önünde falan değil.
At, eşek, katır gibi hayvanlar ayakta, manda ve öküz gibi hayvanlarsa yerde nallanıyor.
Dur. Dur oğlum. Dur. Dur.
Yok iş yok, iş kayboldu. Her arabacı nalbant oldu. Rasık nal kesiyor, dört nal mıh çakıyor, hadi hadi.
Gençler yapsın gari, sen yarın ölünce yerine adam bırak adam.
Çırak, çırak.
Ha,
İyi anladın Allah, güzel anladın ama çivi kaçırmasaydın iyiydi.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Ha.
Nallama işlemi şu aşamalardan oluşuyor. Nalbant önce keskin ve eğri bıçağıyla hayvanın ayaklarındaki pürüzleri düzeltiyor. Mıhın yani çivinin toynaktan içeri fazla derine girip ete değmesi hayvanın topallamasına neden olabiliyor. Bu nedenle toynak bakımına özen göstermek nalbantın maharetinin başlıca göstergelerinden biri. Çivileme işlemi nal ayağa uygun biçimde yerleştirildikten sonra başlıyor.
Bir dakika. Şşt, dur, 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 dur bakayım. Bas Yusuf abi. Yusuf abinin arabası var.
Nalı nalbantlar yapar, demirciler filan yapmaz. Demirciler anca bir doğrultuyor, eğrisini yürüsünü eğer döküntü şundan bundan yaparsan.
Az yaşarsa Yusuf abi.
Üç milim saçtan keser, iki buçuk milim saçtan keser. Nalı boyuna göre irili, ufaklı, çeşitli yapar. Hepsi bir düzen olsa bir beygire çakılır. Çeşitli olunca her beygire denk gelir, ufaklı büyüklü. Manasıyla öğrendikten sonra pişman filan olmaz insan sanatından. Dedem doksan beş yaşında öldü. Babam doksan beş yaşında öldü. Bu adamların ömrü nalbatlığıyla geldi geçti. Bizimki de geldi gitti. Ne olacak?